Size merhaba arkadaşlar. Y K S yirmi altı tayfaya selamlar. Günlerden sekiz Eylül pazartesi ve ben bugün arkadaşlar dört buçuk saat ders çalıştım. Biraz az, evet, çünkü sabah erken kalkamadım. Dün maç izledik ya tüm Türkiye olarak. <laughs> O yüzden sabah erken kalkamadım. Ee, sekiz buçuk gibi kalktım yani. Bu yüzden de çalışmam olmadı sabahleyin. Okuldan geldim falan derken saat dört, yani dört buçuktur. Dört buçuktur. Dört buçuk saattir ders çalışıyorum. Şimdi de uyuyacağım çünkü artık erken kalkmam lazım. İnşallah kalkabilirim. Ee, bu dört buçuk saatliğin üstüne de bu programdan, bakın şöyle yarının programını göstereyim size. Gördünüz. Bu programdan da paragrafı hallettim. otuz soru kırk bir dakikamı aldı. otuz soruyu yirmi yedi dakikada çözdüm. Limitteki soruları çok hızlı çözüyorum arkadaşlar. Ama hani böyle böyle yani on soruyu altı dakikada falan çözüyorum. Böyle hani bayağı hızlı çözüyorum ama çok yanlışım çıkıyor ya. Böyle bir şey olamaz hani otuz soruda ben full çekerken bir anda yedi yanlış, beş yanlış falan böyle fazla yanlışlarım çıkmaya başladı. Bu yüzden paragrafa önem veriyorum şu sıralar. Ama yani bayağı Ö S Y M bu arada. Bayağı Ö S Y M beni, beni zorluyor hani. üç dört beş o sarı kapaklı var ya. O beni zorlamamıştı hiç. Bilgi sarmal, hız ve renk falan hani kolaydı bayağı. Ö S Y M ben zaten çözemiyorum. Hani böyle Ö S Y M'nin soruları bana karmaşık geliyor. Bu da aynı tarz hani bilmiyorum ama çok kar-, yani çok karışık ya. Artık hani o kadar bunaldım ki arkadaşlar bakın. Kurşun kalemle işaretledim. Çünkü doğrum yok artık hani. Abarttım biraz hani neyse. Böyle yarınki çalışmasına şimdiden kırk bir dakikam var. Sabah da arkadaşlar biliyorsunuz. Hemen okul saatlerimi söyleyeyim, siz de öğrenin. Saat yedi kırkta benim dersim başlıyor. Yani yedide ders çalışmayı bırakırım. yedi yirmiye kadar hazırlanırım rahat bir şekilde. Rahat rahat. Sonra şimdi ben kendime bir tane sandviç hazırlayacağım. Belki şimdi hazırlarım, belki sabahleyin. Bilmiyorum. Hani yedi buçukta da evden çıkmam lazım. Anladınız mı? Saat yedide hazırlanmaya başlasam rahat bir şekilde yedi buçukta çıkarım. Neyse bu şekil. Ee, bu yüzden saat sabah dört buçukta derse başlasam altı buçuk, ay beş buçuk, altı buçuk, yani iki buçuk saat. En kötü iki saat ders çalışırım sabahleyin. Eve geldiğimde de altı saati görsem altı, yedi, sekiz, sekiz saatlik çalışma hafta son-, hafta içi için nice good. Yani amacım bunu bitirmek. Belli bir saatim yok. Amacım bunu bitirmek. Çünkü neden arkadaşlar? Şimdi size büyük bir şey açıklayacağım. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki Serra sen mal mısın yani şimdi şey konuşmak istemiyorum küfürlü ama mal mısın diyeceksiniz. Herkes bana çünkü o kadar mal mısın diyor. Yani haklılar. Çünkü arkadaşlar bakın şöyle bir programımız var. Biliyorsunuz yirmi beş günlük programım kaldı. Ve hani şöyle saysak yedi, on dört, ay yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz desek hani bu da gitsin. Anladınız mı? Arada bir doğum günü falan derken illa gider iki üç günüm.
Başladım. Burada mesela on ikinci sınıf çalışmalarına başlayacağım Ekim'in altısında. Şimdi birinci sınavlara kadar olan çalışmaları üç haftada bitirebilir miyim? I don't know. Gerçekten bilmiyorum. <laughs> Ama bitirmem lazım. Yoksa sınavlardan düşük alacağım. Bu üç haftada yani birinci sınavlara kadar olan konuların hepsinin bitmesi lazım on ikinci sınıfta. Çünkü neden bu üç hafta? Çünkü ChatGPT'ye sorduğuma göre ayın yirmi yedisi gibi yani sınavlar başlıyor. Yani yani bilmiyorum. <laughs> İnşallah bitirebilirim. Yani şeyimi bozmak istemiyorum. T Y T'deki kampımı bozmak istemiyorum. İnşallah bozmaya gerek kalmaz da üç haftada bitirebilirim. Ama ben bitirebileceğimi sanıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki yani hocalarımız biraz geç gidiyor. Hani böyle yavaş gidiyor. Ben yani YouTube'dan gideceğim için akar. Bence akar yani. Çünkü kitapların hepsi elimde falan filan derken akar. Soru çözümlerini sınavlardan sonraya bırakırım ama konuları en azından bitirmiş olurum. Çok stresli. Zaten var ya şu birinci sınav bitsin sonra var ya ben rap rahatım. Hani o kadar rahatım ki hani çok relaksım. Bir ay falan mora, mola falan verebilirim. Hani o kadar rahatım. Ama tabii böyle bir durum olmayacak. Hedefimiz derece. İşte bu birinci sınavlar bir atlatılsın. O yüzden dersi derste dinlemeye özen göstereceğim. Her ne kadar hocalardan anlayamasam da anlamaya özen göstereceğim. Ben okuldaki hocalardan hiçbir şey anlamıyorum. Vallahi yalan söyleyemeyeceğim. Tek bir gıdım anladığım hocam yok. Yani tabii anladıklarım var. Mesela biyolojiyi mükemmel anlıyorum. Ee, çünkü hocamız çok iyi. Kimyayı da çok iyi anlıyordum. Hocamız değişti. Şu an tanışmadık. Yani yalan yok, matematikten hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü tekrar etmem lazım falan filan derken o hocadan anlamıyorum. Biraz karışık gidiyoruz. Belki de kitaptan dolayıdır. Düşünsenize bunu hocalar izliyor. Sanmam. Umarım sanmam. Ama ne yapayım yani, anlamıyorum hocam. Ne yapayım? Ee, kim, ne kaldı ki? Fizik, fiziği de yani yalan yok derslerde pek anlayamıyorum ama dersten sonra anlayıp tüm sınavlardan yüz aldım fizikte. <laughs> O yüzden hoca dersi dinleyememe de bir şey diyemiyor. Çünkü sözlü notlarımı yüz vermek zorunda. İkisinden de yüz aldığım için yüz veriyor. Hocaları zorunda bırakıyorum ama yapacak bir şey yok. Derste yani okulda çok dinlemesem de burada çalışıyorum. Neyse bu sene okulda dinleyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi büyük bir zorunluluğum var. Bunu halletmem lazım. Öyle arkadaşlar, ben şimdi kapatayım ya. Çok oldu, çok konuştum. Ee, şurayı bir az buçuğundan bir toplayayım. A Y T matla başlayacağız. A Y T matematiği masaya koyayım. Aşağı inip hemen mutfakta bir şeyler hazırlayayım. Sandviç hazırlayayım yarına. Okula götüreceğim vallahi. Okuldaki yemekleri hem çok sevmiyorum. Yağlı oluyor hem de yani bilmiyorum, sevmiyorum ya. Ta biz üçüncü kattayız. En alt kata inmeye üşeniyorum diyemiyorum da size. <laughs> Ne yapayım? Üç katı her teneffüs ineceğim mi? Allah Allah. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi hazırlayayım. Uyuyayım. Sabah inşallah erken kalkıp size videoyu açarız. Goodbye şimdilik. Herkese selam arkadaşlar.
Şu anda saatlerimiz dördü iki geçiyor. Ben üç elli geçe uyandım. Yani uyanalı on iki dakika oldu daha. Trigo ile polinomumuz var sabaha yazdığımız, okuldan önceye yazdığımız. Şimdi A Y T Mat'ta trigo tekrar yapıp bir tane Ö S Y M var. Onu izleyip bir tane test bundan çözeceğim. Aynı şekilde polinom tekrar yapıp Ö S Y M'yi izleyip bir testi bundan çözeceğim. Bu şekilde ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Arada bir namaz molası vereceğim. Onun haricinde mola vermeyi düşünmüyorum. Şimdilik görüşürüz. Okula giderken tekrar kaydı açarım. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz yedi oldu. üç saat beş dakika çalıştım. Sabaha göre mükemmel ve daha saatlerimiz yedi. Şimdi hemen okul için hazırlanmam lazım. Zaten hazırlanmam için yalnızca on beş dakikam kaldı. <laughs> Umarım hazırlanabilirim. Ee, ne yaptım arkadaşlar? bir saat içerisinde şu derişim birimlerini izledim. Bir de otuz iki dakikalık şu çözücü ve çözen etkileşimlerini izledim. Daha sonra kalan bir saatte de şey yaptım. Eee trigonometri tekrarı yaptım. Trigonometriden Ö S Y M'yi çözdüm. Bir de o tekrarları okudum. Yanlış yaptığım sorulara falan baktım. Bir de ekstra olarak polinomlarda bölme kısmına kadar tekrar ettim. Bölme kısmından sonrasını okuldan sonra tekrar edeceğim. Ee, okuldan sonra polinomların işte bölme kısmı, bir de ikinci dereceden denklemler kaldı. Bir de üstüne de A Y T fizik var. İnşallah halledebiliriz. Başka ne yaptım? Bir de paragraftan soru çözmüştük biliyorsunuz ki. otuz tane. Bunların hepsi üç saatte yaşandı ve bitti. Şimdi okula gideceğiz arkadaşlar. Çantam da hazır. Çantamı zaten hiçbir şey koymadım. Okulda şey çözeceğim. Onu da göstereyim. Okulda şu parafın, bakın şu parafı biliyorsunuz siz. Paraf yayınlarından on iki tane testim var biyolojide çözmem gereken. Umarım hepsini bugün çözebilirim okuldayken. Teneffüslerde falan çözeceğim. Zaten biyoloji hızlı çözülüyor biliyorsunuz. Umarım çözebilirim. Bu şekilde ben hemen arkadaşlar hazırlanmam lazım. Görüşürüz. Tekrardan zaten kamerayı açarım. Herkese selam arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz üç oldu olacak. Ben kendime granül kahve yaptım. Şöyle iki kırk iki geçiyor. Ee, ne yaptım, neler yaptım? Şu anda dört saatlik bir çalışmam oldu. Okuldan saat birde geldim. Hemen duşa girdim kendime gelmek için. Ee, öyle. Daha sonra saat bir kırk beşte falan duştan çıktım falan derken oturdum. Ders yaptım. Bir saat daha. bir kırk beşte değil ya. Daha erken oturdum. Aynen. Daha erken oturdum. Daha on dakika oldu masadan kalkalı. Toplamda dört saatlik bir çalışmam var arkadaşlar.
Şimdi yemek molası. Gerçekten çok acıktım. İlk kahve içim yoktu. Uyuyakalacağım. Ee, biraz yoruyor bu şey, düzen beni. Ama alışana kadar yapacak bir şey yok yani. Yetiştirmem lazım. Öyleli. Okulda da ders çalıştım. Fakat kronometrem biliyorsunuz yok. Bu yüzden okuldaki çalışmalarımı yani alamıyorum kronometreye. En az okulda da bir buçuk saat çalıştım. Çünkü hani tanışma dersleri oluyor ya şu an okulun ilk günleri olduğu için. Hocalar tanıştıktan sonra ben full odak ders yapıyorum. Hani bugün yedi sekiz test biyoloji çözdüm. İşte o biyoloji yanlışlarına falan bakacağız bugün. Canlı sınıflandırması tekrarını falan da yapacağım. Çünkü çok iyi olmadığımı gördüm o konuda. O testleri çözerken. Ee, bu şekilde günün de geri kalanını zaten izlersiniz arkadaşlar. Çok tekrara düşmek istemiyorum anlatımda. Bu şekilde ben yemeğimi yiyeyim. Saat dört gibi falan ders çalışmaya geri başlarız. Şu anda artık molada. Saatler daha üç. Millet okuldan çıkmadı. Ben dört saat ders çalıştım. Nice, good. Şimdi günün de geri kalanında bir beş saat çalışsam var ya, yeme de yanında yat. dört saatten sonra beş saat aralıksız çalışsam. Saat dörtten sonra dokuza kadar aralıksız, aralıksız çalışacağım. Yapabilirsem. Sonra size videoyu atacağım. bir veya bir buçuk saat daha ders bakar yatağınızı. Bugün iyi. Şu tatlı kaşığını da şey yapayım da içeyim şunu arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay şimdilik. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Saatlerimiz dediğim gibi tam olarak dört ve ben şimdi derse başlayan zi. <laughs> ee, bir tane daha kimya videosu izlemem lazım. A Y T kimya. Onu izleyip daha sonra A Y T polinoma geçeceğim arkadaşlar. Daha sonra da ikinci dereceden denklemler. Bu şekilde şu anda e, ikinci kahvemi de yaptım. Daha da kahve içmem zaten. Şöyle bu sefer buzlu sütlü yaptım. Önceki filtre kahveyi de ayılttı. Yemeğimi de yedim. O kadar mutluyum ki şu an. İlk başta böyle gazda çok böyle hani göz gezdirerek hafifinden beş dakikalık bir tekrar yapacağım. Daha sonra şey yapacağım. E, hemen çözeltilerde kaldığım yerden e, otuz sekiz dakikalık bir video var. Bunu bitireceğim. Koligatif özelliklerde bırakırım. Bunları da dediğim gibi diğer günlere atarız. Yapacak bir şey yok. Şimdi böyle devam edeceğim. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Saatlerimiz beş buçuk ve bir saatlik daha çalışma yaptım. Sabahleyin dört saat çalışma yaptım. Yani üç saat yaptım. Eve geldim bir saat yaptım. Şimdi bir saat yaptım. Kaç saat oldu? dört beş. Ha, dört beş saat. Aynen tam beş saatlik bir çalışmamız var şu an. Hemen size yapacaklarımı göstereyim. Arkadaşlar şu ana kadar dediğim gibi kimyayı hallettim. Daha kimya bakmam. Ya niye gidiyorsun? Zaten çekmiyorsun bir şey. Hala internet çekmiyor. Daha yeni bağladım ha.
Ay ay, şu ikisini bitirdim arkadaşlar. Okey midir? Ondan sonra burada hoca dedi ki bu arada size de söyleyeyim belki hani şey gelir. E, ikinci dereceden denklemler biliyorsunuz ki T Y T matematikte de var. T Y T matematiğin son konularından. E, A Y T'de de özel olarak işlenmiyor diye biliyorum. Yani bizim hoca işlemedi şu anda. E, işlerse de bilmiyorum yani. E, şöyle dedi işte T Y T matematikte işlemediyseniz bunu iş, hani buradan izleyin. T Y T matematiğe geçince tekrar yaparsınız dedi. Hani e, eğer bu konuya gelmediyseniz bu konuyu izleyebilirsiniz diyor hoca. Zaten sonraki konular çok fazla T Y T ile bağlantılı değil. Yani fonksiyonlar istiyor, biraz çarpanlara ayırma istiyor. Onlardan da az buçuk bilgim olduğu için beni zorlamaz. Fakat ikinci dereceden denklemlerde şimdiye kadar her zaman çok zorlandım. İnşallah bu hocanın anlatışıyla anlarım. Efendim şu iki videoyu bitirdim dediğim gibi. Kimya artı bu iki video bir saatte bitti. Ondan sonra çok hızlı konuşuyorum. Nefes nefese kalıyorum. Böyle bir şey olamaz. Daha sonra bakın şu videoyu izleyeceğim. bir, iki, üç, dört. dört videom daha var. Hepsi kısa. Bunları arkadaşlar ara vermeden bitirmek istiyorum. Bu yüzden telefonu kapatacağım. Ve aşağıya koyacağım. Yani e, aşağı kata koyacağım telefonu. Çünkü yukarıdan aşağı inmeye üşeniyorum. <laughs> Aşağı kattayken telefonla oynayamıyorum. Nice oluyor. O dört videoyu bitireceğim. Ee, akşam zaten gösteririm. Bitirdim mi bitiremedim mi. Ondan sonra sizi kapattıktan sonra dediğim gibi o dört video başka ne bakacağız. Şunların ikisi bitti. Yani T Y T bir bitti. Kimya bitti. İkinci dereceden denklemler bitecek. E, polinom tekrarı yapacağım. Hemen bunlar bittikten sonra polinom tekrarı yapıp bir tane bire bir Ö S Y M var ya, bire bir Ö S Y M. Onlardan bir video atacağım. Bir de normal test atacağım A Y T polinomdan. Ee, daha sonra A Y T fiziğe geçeceğiz arkadaşlar. A Y T fizikte de nerededir A Y T fizik, burada mıdır? Evet, çekmiyor. A Y T fizikte de şuradan göstereyim. bir, iki, üç, dördün tekrarını yapıp atışları izlemeye geçeceğim. dört, toplam altı video atışlar var. dört videosunu şimdi, kalanını da yarın izleyeceğim. Şurada aynen. Burada var. Gördüğünüz gibi bunu yapacağım. Bu şekilde ben şimdi kapatayım arkadaşlar. Saat işte e, saat işte dokuz gibi falan kamerayı açarım. Son olarak hani kapanış konuşmasını yapar. Videoyu bitiririz. Şimdilik görüşürüz. Akşam tekrar geleceğim. Herkese son kez selam arkadaşlar. Yani bugünün son kezi. Şu anda üç saat artı dört saat yedi saat on dokuz dakika çalıştık. Ben iki saat daha çalışmaya devam edeceğim. Yani dokuz saate çıkarırım bugün inşallah. En kötü sekiz saat, sekiz buçuk saatte bırakacağım. dokuz saate de çıkarmaya çalışacağım. Ee, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, biyoloji baktım. Şu biyoloji benim moralimi çok bozuyor. Sadece bir konu yapamıyorum. Bir konuya, bir konu. O da şey, canlıların sınıflandırması. Diğer tüm konularım tamamen okey. Hani Hani bilmesem de anladınız mı? Hani onun yorumunu yapabilecek kadar biliyorum artık o şeyleri, hani mantığını falan hepsini kavradım. Aynı zamanda on birinci sınıf biyolojisini de ben hani okey böyle biliyorum. Tabii kamp videosundan böyle izleyeceğim hani daha tamamlansın diye ama yok kardeşim, canların sınıflandırmasını yapamıyorum. Yarın e, hocaya götüreceğim. Bizim biyoloji hocası güzel anlatıyor gerçekten. E, şey ona sorularını çözdüreceğim. Böyle hani böyle yapamadığım soruları göstereceğim. Birkaç tane çözsün bakalım. Anlatsın. Ya kemoautotrof ne demek? Fotoototrof ne demek? Hepsini biliyorum. Ama soruyu okuyunca beynim kilitleniyor ya. Canlı sınıflandırma sorularından açık ve net korkuyorum ve yapamıyorum. Her şey aklımda. Neyse inşallah yapabilirim herhangi bir denemede falan. Ya ben bu üniteye çalıştığım kadar hani biyolojinin en zor ünitesine çalışmadım. Hani ne bileyim herkes diyor ya işte sistemler çok zor. Gerçekten bu sistemlere o kadar çalışmadım. Ya da birinci ünite çok zor mesela. Yani ezber bakımından zor. Ona da bu kadar çalışmadım. Ya üç kere not alınır mı bir konudan ya? Yok ya, olmaz. <laughs> Yeter artık. Çok sinirimi bozdu. Şimdi arkadaşlar geri kalan zamanımda ben gene paragraf bakmaya çalışacağım. Dünkü olduğu gibi. Bir de A Y T fizik. Tekrarımızı yaparsak bugünü kapatacağız. Yarına polinom sarkacak. No problem. Sarksın. Daha, aha bunu gene şarjdan çıkardım da paragrafı işte şeylerini izlemeye çalışıyorum. Soru çözümlerini. Oradaki adam da anlatamadı. Dedim neyse yarın bir de taşımak da istemiyorum. Yarın kitap verecekler bize. Hem geometri götüreceğim hem par- şey biyoloji götüreceğim derken biraz ağır olacak çantam ama olsun. Bir de hani kitap verilince ağır olacak. Giderken ağır olmaz da. Neyse. Çok şu an sinirliyim. Canlı sınıflandırmalarına ayağın denk alsın. Her şeyi biliyorum. Sorularına gelince tıkanıyorum ya. Matematiği ondan daha rahat çözüyorum. Neyse arkadaşlar, yarın büyük bir programımız var. Şöyle göstereyim. T Y T yoğunluklu. Ee, pijamam da görünüyor. <laughs> T Y T yoğunluklu bir şeyimiz var. Programımız var. Yarın görüşmek üzere. Ben videoyu kapatıyorum artık. Şu an yedi saat on dokuz dakika oldu. Dediğim gibi ben bunu sekiz buçuk saate çıkartacağım en geç. Herkese görüşürüz diyorum. Videoyu da kapatıyorum. Allah'a emanet olun.